Hoş geldiniz. GTA 5 Online oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Bu sefer Çilat'ın eteklerindeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün çok takla bir challenge yapacağız.
<laughs> Aynen öyle.
Meteciğim ne yapacağız abi? Yine Çilat takla olayımızın merkezinde kalacak.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Ama bu sefer oradan ne atlayacağız ya da onun üstünde farklı şeyler yapacağız.
<laughs>
Abi bu sefer Çilat'ın eteklerinden tıpkı hani bu God of War'da Olimpos Dağı'na tırmanıyor ya Kratos.
Evet. Aynen abi.
Biz de aramızdaki bu challenge mücadelesini burada bu eteklere dökeceğiz ve Çilat'ın tepesine tırmanmaya çalışacağız.
Aynen abi.
4x4'e benzer iki tane araç aldık. Biz anlaştık aramızda Selim abiyle.
Aynen. Aynen abi.
Yani herkes istediği arabayı alabiliyordu ama stratejik olsun diye ben böyle bir araç aldım. Selim abininkini de zaten Selim abinin videosundan görüyorsunuzdur aldığı arabayı.
Aynen abi.
Abi şimdi ben seni bir haritada göstereceğim. Mesafe olarak orta noktadayız aslında.
Evet.
Çıkacağımız yere orta noktadayız. Sen haritanın bu tarafındasın.
Aynen aynen.
Şöyle gösterdim.
Hı hı.
Ben de haritanın bu tarafındayım. Buraya çıkacağız. Tepeye çıktığımızda iki tane motor çağıracağız ve motorla bu sefer her zaman indiğimiz yoldan değil de tam tersine şöyle aşağı doğru ineceğiz ve sağ altta haritanın sağ alt tarafına doğru, yani sağ tarafına doğru böyle bir kuru kafa, işte iki tane kuru kafa, bir tane abimin heykelinin bulunduğu böyle raylı bir yer var.
Aynen. Evet. <laughs> Aynen.
Oraya gideceğiz hocam. Oraya ulaşacağız.
Evet abi. Aynen.
7-5'li durum. İyi olan kazansın diyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs> Haydi bakalım neler olacak.
Hadi bakalım kardeşim. O zaman geri sayım başlasın.
7-5. Haydi bakalım.
3, 2, 1. Takla kardeşim yapıştır.
Abi haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gidiyorum. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, durum en son 7-5'te hatırlayacağınız üzere.
Hı hı.
Bakalım 8-5 olacak mı göreceğiz. Çekil lan taklacı.
8-5. 8-5 mi olacak? 7-6 mı olacak artık hep birlikte göreceğiz.
Abi göreceğiz, sıkıntı yok.
Hop.
Hop bir dakika.
Aman aman aman. Bu arabayı kontrol etmesi de zormuş.
Aynen aynen.
Bu arabaları kontrol etmesi zor vallahi ya.
<laughs> Lan oğlum. Abi bu ne, gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ya biz bunları kolay kullanırız diye aldık ama böyle dağda bayırda olmadı abi.
Şimdi ben bir şey daha söylemek istiyorum abi. Onu atlamayalım. Sonra kargaşa olmasın orada.
Aynen.
Bu Çilad'ın tepesine çıktığımızda biz motor bisikletlerimizi çağıracağız. Kendi kişisel motor bisikletlerimizi.
Ha evet evet.
Gelmezse de aşağı koşarak ineceğiz.
Abi o zaman daha taklı olur.
<laughs> Aynen, o zaman daha bir acayip olacak. Hadi bakalım.
Ya bir de şey dedik biz, hani her zaman ön kısmından iniyoruz biliyorsunuz Çilad'ın.
Hı hı. Bir de arkasında ne var?
Aynen, bu sefer arka kısmından ineceğiz. Bakalım abi. Yalnız harbiden çok takla yollardan ilerliyorum Mete.
Abi ben öyle bir yerde kaldım ki az önce ya, haşamat edebilirdim arabayı.
Abi görmen lazım diyorum, başka bir şey demiyorum yani.
Asıl görülmesi gereken ne biliyor musun abi? Bak ben onu söyleyeyim. Asıl görülmesi gereken arkadaşlar, şimdi oyun portalının kanalına girdiğinizde, Selim abinin kanalına girdiğinizde bir oyun kapağına, bir logosuna bir bakın bakalım.
Nedir abi?
Bir değişiklik görecek misiniz?
Vay.
Bir girin bakalım bak, bence asıl görülmesi gereken şu anda bence o.
<laughs>
Ya onu bir kaçırmayın derim.
Abi Takla King. Sıkıntı yok.
Ben çok beğendim. Yapan arkadaşımız eğer bu videoyu izliyorsa da ellerine ellerine sağlık hocam vallahi.
Bu arada aynen aynen Gürkan arkadaşımıza çok teşekkür ederiz.
Ben çok beğendim.
Abi adam işinin hası ya.
Hakikaten çok çok güzel olmuş.
Evet. Ya şimdi ben geçenlerde Facebook'ta bir duyuru yapmıştım. Hani dedim artık böyle bir profil fotoğrafımızı değiştirelim.
Hı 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 hı.
Kapak fotoğrafımızı değiştirelim.
Anladım abi. Hı hı.
Arkadaşlardan, bizim taklitçilerden yardım istedik.
Evet.
Ben arkadaşımız sağ olsun abi ben hallederim dedi.
Eyvallah vallahi sağ olsun, çok güzel olmuş ya.
Aynen.
Ben çok beğendim. Hele ki Taç'taki TK işareti.
Eyvallah. Abi Takla King sıkıntı yok.
<laughs> Millette Drift King vardır. Burada Takla King. <laughs> Bayağı hoş olmuş vallahi.
Aynen abi aynen.
Ellerine sağlık.
<laughs> Eyvallah.
Gürkan'dı değil mi abi?
Evet abi Gürkan.
Gürkan hocama eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz vallahi.
Evet.
Şahane çalışmış eyvallah.
Abi çocuk güzel yapmış ya.
Hop.
Şöyle bir lan lan bir dakika dur.
Allah. Tabii Gürkan o çalışmasından dolayı da bizi izlediğiniz için de en azından başından bugüne kadar izlediğiniz için de hepiniz siz tüm dostlara da çok çok teşekkürler ya valla.
Aynen arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Aynen bizim,
Yani biz o tacı boru diye takmıyoruz abi. Siz varsınız da yani.
evet yani kesinlikle.
Aslında o taç bu 300 bine yaklaşıyoruz.
Hı hı.
300 bin taklacıyı temsil ediyor.
Eyvallah abi, süpersiniz valla.
Yani abi tayfasız king olur mu ya? Ben öyle bir şey görmedim.
Yani değil mi?
Biz buraya araba alışverişi için geliyoruz. <laughs> Evet şimdi Meteciğim yalnız çok konuştun taklaya geleceksin.
<laughs> Eyvallah abi. Ben çıkmak üzereyim abi.
Abi ben de çıkmak üzereyim.
Ya ben çıktım sayılır neredeyse.
Aa gördüm seni.
<laughs> Bu arada görünce vurma var mı?
Gördüm seni. Abi ben seni atacağım aşağı.
Diyorsun.
Aynen aynen. Hop abi yapıştır.
Aman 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 devrilmeyeyim ne olur.
Lan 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 lan. Düşme düşme düşme. Sakın düşme.
Aşağımdasın gördüm. Aşağıdasın.
Abi son anda son anda son anda. Lan oğlum çık.
Peki sıkıyor muyuz abi?
Ya Allah aşkına. Abi sıkma falan serbest.
Tamam. Haydi öyle olsun bakalım.
Abi bu nasıl bir 4x4 gözünü seveyim ya.
Anam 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 çıkamıyorum.
Oğlum yapıştır hadi.
Hop.
Ya bu nasıl bir 4x4 ya?
Aa dağcılar bak. Dayı çık dayı. Ta Ertuğrul dayıyı.
<laughs>
Allah. Ertuğrul dayıyı aldım hocam.
Evet abi çıkacağım çıkacağım çıkacağım. Dur aşağı düşmek istemiyorum. Arkadaşlar en ufak bir hatayı affetmiyor biliyorsunuz.
Bu arada beni bir polis arıyor yani. Bir yıldızım var şu an. Ertuğrul dayıyı indirdim diye.
Ciddi misin?
Abi ben çıktım ya.
Abi Ertuğrul
Çıktım yani.
çıktın mı abi?
Ben şu an çıktım abi.
İnşallah motosikletin gelmez Mete.
<laughs> Ulan öyle beddua mı olur?
<laughs> Abi inşallah gel.
<laughs> O ne güzel bir bedduaymış öyle.
Abi gelmez abi inşallah. Yani yapacak bir şeyim yok.
Abi hemen şuradan ben motoru mekanik Süleyman abi arayayım hemen bir.
Hop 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 hop. Abi sen mekanik Süleyman abi ara.
Aa gelmiyor mu? Bir dakika. Şu an sana yani ulaş şu an görüş işini yapamam şeklinde bir şey dedi.
Nasıl yani?
Dur bir daha arıyorum.
Ciddi misin?
Ama o gelmiyorsa çok daha fena olacak. Abi gelmezse sen de gel dene istersen. Gelmezse koşarak inelim.
Aynen koşarak ineceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım bir.
Bir kere daha deneyeyim, olmadı koşarak ineceğim ben abi.
Abi ben de geldim zaten şu an.
Geldin mi? Ha tamam, ben bir kere daha deniyorum.
Aynen.
Hadi yavrum.
Taktiği geleceksin Mete. Alacaksın burayı oğlum.
Yok valla getiremem diyor.
Oo.
Sıkarım yemin ediyorum.
Ciddi misin?
Vallahi sıkarım bak. Sakın sıkma.
Abi <laughs> yok yok sıkmıyorum abi.
Sakın sıkma abi. Sakın.
Sıkmıyorum Meteciğim, sıkmıyorum.
Tamam dene. Sıkmıyorum da eziyor.
<laughs> Sıkmıyorum abi, eziyorum. Of lan sıkma.
<laughs> Lan. Hayır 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 hayır.
Abi bir de ben deneyeyim mi?
Tamam dene abi hadi.
Bakayım ne diyor.
Okey.
Evet oğlum çığlık atmayın lan oradan. Abi şimdi şöyle yapacağım.
Mekaniği bir ara bakayım.
Mekaniği bir arayayım bakayım. Ne diyor? Evet.
Hop.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım.
Aa, ne iş?
Yok değil mi?
Aynen abi, yok ben kaçıyorum.
Abi Allah.
<laughs> Ben kaçıyorum oğlum. Ben kaçıyorum.
Allah Allah Allah.
Taklaya gideceksin Mete.
Abi yedim seni.
Abi ben kaçıyorum.
Yedim seni.
Bu arada paraşütümüz yok lan. Ne iş?
Aha paraşüt de yok. Abi koşarak ineceğiz.
Abi paraşüt alsak mı acaba?
Koşarak ineceğiz. Yok.
<laughs> Abi o zaman ben aşağı doğru iniyorum.
Ben yedir. Ben
Meteciğim geliyor musun kardeşim?
Abi hayır.
<laughs> Of lan öldüm.
Aha vurdum. Aha vurdum. Allah'ım vurdum. Ben gidiyorum.
Abi nasıl öldüm?
Abi gıdım canım kaldı.
Abi çok kötü ya. Oğlum oradan aşağı inmek yok sana.
Gıdım can. Ha, gıdım canım kaldı.
Hemen sniper'ı çekerim. Abi seni şimdi skoplayacağım. <laughs> Abi taklaya geleceksin.
Abi hayır. Sıkma ne olur sıkma.
Taklaya geleceksin.
Sıkma ne olur.
Taklaya geleceksin bir de.
Allah'ım gıdım canım var.
Abi düşme simülasyonu 2.
Abi.
Düşme simülasyonu 2.
<laughs> Oy!
Abi taklaya geldi işte.
Acıdı. Acıdı vallahi acıdı.
Evet abi. Gerçekler acıtır. <laughs> Evet.
Abi çok çok fena acıdı ama.
Yapıştır kardeş. Abi ben şöyle kaçacağım. Kaç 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 kaç.
Bir dakika biz buradan aşağı inmiyor muyduk zaten?
Aa, evet adam aşağıda doğdu.
Aha. Ben önde doğdum.
Adama iyilik yaptım. Koş ulan.
Ben gidiyorum.
Abi seni skoplamam lazım. Dur.
Abi ben gidiyorum.
Oğlum koş taklacı hadi ya.
Hadi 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 şu bayırı bir geçebilirsem.
Abi neredesin? Oo gördüm, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar gördüm.
Hop hop.
<laughs> Taklaya geleceksin.
Aa sıkma sıkma. Hayır sıkma. Abi acıyor.
Taklaya geleceksin.
Acıyor sıkma. Anam.
Lan.
Ya şeyde bu Kibar Feyzo'da Şener Şen'in koşarak kaçışı var ya.
Oğlum hadi. Aynen aynen.
Şu an ondayım yani.
Abi.
O moddayım. Sıkma lan.
Hadi oğlum ya. Tam zamanda. Neyse abi aşağı sana iniş yok Mete. Ulan terden bayıldım bu arada ya.
Aman aman aman. Vallahi ben de terden öldüm abi.
Abi hava çok sıcak. Hava çok sıcak Mete. Dur bakayım bir. Neredesin abi sen?
8 dakikayı geçtiğimiz şu zaman aralığında birinciliği aldık götürüyoruz.
Abi yalnız çok taklı oldu ya. Ulan o motorlar gelecekti buraya ya.
Aynen. Ya ben şeyde bir önceki bölümün şeyinde ben çok fazla düştüm ya abi.
Of. Evet abi.
Arkadaşlardan bir tanesi abi buraya şey motor geliyor keşke motor çağırsaydın yukarıya çıkıp falan yazmıştı.
Demek ki gelmiyormuş taklacılar.
Gelmiyormuş. Aynen.
Evet demek ki gelmiyormuş. Abi ben skopu çekerim.
Kumpasa geldik orada. Orada kumpasa geldik abi.
Aynen bir kumpasa geldik ama dur bakalım. <laughs> Abi. Oğlum neredesin lan sen?
Aman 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 aman. Lan nereden buranın inişi?
Adam yardırdı gidiyor ya.
Abi bu arada istersen haritandan gideceğimiz yeri işaretle.
Gözünü seveyim. Abi ben işaretleyeyim aynen ya.
Hop
Şöyle bir.
ben de işaretledim. Heh, yol çıkartmadı gerçi ama.
Abi göreceğim seni dur bakalım.
Allah'ım Allah'ım.
Abi neredesin? Hop gördüm seni. Dur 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 dur.
<laughs> Abi sıkma ne olur.
<laughs> Abi.
Lan sıkmayın.
Of be, taklaya geldi.
Oy acıdı. Allah'ım ne olur önde doğayım.
Abi tam Toto'dan.
Ne olur. Evet bak totomda delik var.
İnşallah lan doğmazsın.
<laughs> Totomda delik.
Abi son anda indir.
Aha.
Lan gene doğdu. Dur.
Oley. Süper yerde doğdum.
Nerede doğdu abi?
Süper yerde doğdum. İniyorum hocam ben.
Abi ben devam. Devam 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 devam. Hadi oğlum hadi oğlum.
Hocam abi sürünmeye başladım ben.
Abi peşindeyim ya. Harbiden peşindeyim.
Direkt dağdan aşağı düşüyorum şu an yani.
Ciddi misin? Aa öldü.
Abi yere düşme simülasyonları başladı.
<laughs> Abi çok iyi. Aynen düşme simülasyonu 2 arkadaşlar. Yalnız taklaya geleceksin Mete.
Ya bu sefer getireceğim abi.
Alacaksın oğlum burayı.
7-5'i 8-5 yaptırtmayacağım ya. 7-6'ya gelecek o.
Abi 8-5 olacaksın merak etme.
Yalnız 7-6 8-5 bayağıdır güzel gidiyoruz abi ya.
Bu arada neredesin?
Challenge'lar var ya bayağı oldu ha.
Aynen aynen arkadaşlar. Kapışma gerçi bizim önderliğimizde gidiyor ama Mete de hiç şey yapmıyor abi. Yani direkt peşimizden geliyor.
Sırıtmıyor diyorsun.
Kesinlikle en ufak bir hatamızda affetmeyecek.
<laughs>
Ulan oğlum tam var ya tam şeyde kaçtın. Dur bakayım bir. Abi düşme simülasyonu 2 hadi bakalım.
Aynen düşme simülasyonu 1'i izlemek istiyorsanız benim kanalımdaki en son challenge videomu <laughs> izleyebilirsiniz.
Aynen. Aynen abi. Düşme simülasyonu adlı videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. GTA 5. <laughs> Gerçekten Mete bayağı bir yuvarlandı yani.
Baya baya. <laughs>
Herhalde GTA'da hiç düşmediğin kadar düştün değil mi?
Kesin abi kesinlikle çok fazla düştüm ya. Rekora gitmiş olabilirim yani orada ben.
Aynen abi. Oğlum koş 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 hadi ya.
Allah'ım haydi.
Abi devam devam hadi. Ya abi adamı vuruyoruz iyilik yapıyoruz kardeşim. Evet şöyle yapalım. Bak sen beni vurduğunda ben geriden başladım Mete.
Sen bana iyilik yaptın ha. Vursana beni abi vur.
Aynen. <laughs> Vursana beni.
Açıyorum böğrümü sana.
Yok abi bu sefer indireceğim ya. Harbiden indireceğim ya. Ben gidemiyorsam sen de gidemeyeceksin abi.
Bu sefer öyle bir indireceğim ki doğamayacaksın diyorsun yani.
Aynen aynen kesinlikle abi.
<laughs> Haydi bakalım.
Pusu atacağım ya. Abi spawn killer olacağım yani direkt.
<laughs> Ya yolu görüyorum.
<laughs>
Arazi marazi ne kadar hoş duruyor.
Abi çok güzel ya.
Geliyorum.
Oyun zaten GTA 5 muhteşem bir oyun abi.
Yani fena fena.
Hop neredesin ya?
Allah Allah kayıyorum ben. Anam düşüyorum. Kız kendine gel toparlan bir.
Neredesin abi? Abi nerede ya bu?
Ya tüm iç çamaşırını gördü millet. Allah kahretmesin seni pislik kadın ya.
<laughs> Evet.
Bir düşme.
<laughs> Yapıştır.
Düş Allah.
Düştün mü?
Düşüyorum abi ben boyuna düşüyorum.
Ciddi misin?
Heh.
Sen kestirmeden falan mı inmeye çalıştın?
Yo ben şey normal iniyordum. Hatun aşağı düştü. Tekrar yola çıkıyorum zaten.
Abi tam olarak neredesin sen ya?
Yani yola çıkıyorum tekrar. Hadi bakalım.
Aynen aynen gördüm taklitçiler.
Hadi bebeğim. Ah!
Oo.
Vallahi aldı bacaktan.
Abi alacağım alacağım sıkıntı yok.
Tetanozu yaptı adam bacaktan. <laughs> Bacaktan tetanoz.
Abi taklaya geleceksin Mete.
Hop.
Hop ne iş oğlum nereye kaçtın ya?
Aha gidiyorum lan. Vallahi gidiyorum galiba ya.
Dur bakayım abi dur dur dur. Göreceğim seni.
Göreceğim oğlum seni, göreceğim. Lan nereden gidiyorsun ya?
Abi zaten hastayım. Beni vurma abi.
Bu arada arkadaşlar Mete gerçekten hasta hasta video çekiyor şu an.
<laughs> Aynen.
Bir geçmiş olsun dileklerinizi iletin bence.
Aynen. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Easter Gamers TV'de.
Teşekkür ederim ya.
Dedi abi hastayım ama dedi bizim taklitçiler dedi şey olmasın. Çaycılar ve taklitçiler tabii ki.
<laughs>
GTA'sız kalmasın, gel bir GTA atalım dedi. Ben de bu teklife kayıtsız kalamazdım abi.
Kesinlikle.
<laughs>
Aynen. Bu zayıflığımı <laughs> 8 beçi getirecek bu şeyi bırakamazdı.
Aynen. Abi şöyle abi şöyle bir olaya gireceğim. Bu arada sana bakayım ben. Sen yol dışından gidiyorsun ama.
Yolda abi şey haritada yol üzerindeyim ben şu an.
Abi ben de biraz daha farklı görünüyor galiba. Dur bakayım ya.
Dur bakayım, ben harita açacağım.
Şimdi abi terden bayıldım yemin ediyorum.
Sana bakayım. Yo, tam arkamdasın abi, geliyorsun. Ama arayı açmışım.
Abi arayı sen bayağı bir açtın o zaman ben.
Abi.
Benim şeyim de yok ya. Ulan ne yapacağım ben şimdi?
Hop, neyin abi?
Paraşüt de yok abi.
Abi ben zaten bir tane paraşüt gördüm yol üzerinde, almadım bilerek.
Aynen abi. Tamam.
Koşarak ineceğiz de. Peki aşağı indiğimizde istediğimiz arabayı mı çeviriyoruz abi? Nasıl yapalım?
Abi kafana göre takıl ya. Sıkıntı yok. Lan oğlum.
İstediğimizi çevirip gidiyoruz.
Lan lan düşme simülasyonu 3.
Ben bunu dedim ya, Selim abi aşağı inince helikopter bulur.
<laughs> Aynen.
Bulur yani.
Kesin.
Kesin bulur abi.
Of be.
Aha.
Ulan öldüm ya.
Öldü, bakalım nerede doğacak.
Abi nerede olacağım hiç bilmiyorum.
Abi yol, ben ana yolu gördüm ya. Ha gayret.
Abi sen yolu gördüysen. Of lan lan Allah cezanı vermesin.
İşte abi <laughs> geçen bölüm bana olmuştu.
Abi aynen ya. Ulan nereden ineceğim ben şimdi? Dur bakayım ya.
Hadi yavrum.
Abi benim kestirme olayına girmem lazım Mete.
Gir abi gir. Kestirmeler serbest dedik zaten.
Benim aynen serbest. Biz yoldan böyle pati pati iniyoruz ama.
Gir abi gir. Çünkü ben bilerek yukarıda çok kestirmeye girmemeye çalıştım.
Yok abi o iş.
Sonuçta düşüp ölüyor.
Aynen o iş yalan olacak abi.
Düz yolu kullanmaya çalıştım.
Aynen. Aynen o iş yalan olacak. O yüzden benim şöyle yapmam lazım.
Abi galiba ben bu sefer durumu 7-6'ya getireceğim.
Ciddi misin?
Çünkü la kaçmayın oğlum, araba getirin.
Ciddi misin abi? Ulan yola mı indin?
Abi ana yola indim ben. Ve önümde araba durdu.
Abi neyse ben de ineceğim ya.
Hocam gel.
Ya gözünü seveyim Mete gitme ya.
Abi ben gidiyorum ya.
Gitme. <laughs> Ulan oğlum ya.
Gitme, gitme, iki gözüm sen ne olur gitme.
Ay.
Abi gidiyorum vallahi.
Adam pavyondan çıktı geldi. <laughs> Arkadaşlar Mete için güzel bir alkış bekliyorum sizden. Mete sesin güzel harbiden ha.
Abi eyvallah. Yani işte bu. Bu kadar yani bu.
Abi var ama yani o kadar diyorsun ama abi o kadar ya.
Yani ETS'de falan dinlediğiniz H1Z1'in birinci sezon finalinde dinlediğin kadar yani abi.
Aynen. Abi çok güzel söylüyorsun.
Eyvallah, teşekkür ederim abi. Ki ben de sizin Cem'le çektiğiniz bir ETS videosu vardı.
Allah sesine zeval vermesin.
Şarkı söylediğiniz.
Abi aynen.
Orada da sesler akıyor yani hocam. Yani orada da yürümüş gitmiş sesler söyleyeyim.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Abi şöyle bir devam edeceğim ben.
Ama bu benim bu oyunu almayacağım anlamına gelmiyor.
Ya bir tane
Ben onu söyleyeyim. Ben gidiyorum abi.
abi Sen gidiyorsun da ben çok takla bir yerden indim.
Hoppa.
Abi araç verin bana, araç.
Aha, indin mi yola?
Abi ben yola indim de yani yine dağ yolundayım.
Aman yarabbi, sıkıntı var.
Otoban evet tam karşımda. Çok güzel abi. Hadi hadi oğlum. Şöyle kestirmeden çıkabilir miyim?
Abi sıkıntı var. Aman diyeyim. Sen binme arabaya lütfen.
Abi, abi ben kestirme mestirme gidiyorum. Artık olaya gireceğiz Mete.
Abi serbest dedik, kestirmede sıkıntı yok. Sen yeter ki bin.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım. Ulan hadi.
<laughs> Ama
Abi vardın sen değil mi?
ben geldim hocam. Abi.
Biz çok geç kaldık ya. Ulan taklacı.
Burası nereymiş ya? Vay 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 vay. Aa burada. Aa laboratuvara geldim.
Lan oğlum çarpma.
İşaretlediğimiz yermiş.
Dur.
İşaretlediğimiz yer bir laboratuvarmış abi. Ben kapısında şöyle durarak zaferimi.
Ciddi mi? Abi yok 3.21 kilometre diyor ya. Bu arada yeni araçlar falan eklenmiş Mete oyuna.
Evet evet, oyuna güncelleme geldi abi.
Yani trafikte görmediğimiz farklı araçlar var.
Yeni araçlar falan geldi.
Acaba PS4 versiyonuna da eklendi mi Meteciğim?
Geldi. Haha, tüm platformlara geldi bu güncelleme.
Geldi mi? Tüm versiyonlara geldi değil mi?
Evet.
Evet abicim.
Abi ben bekliyorum. Çok güzel de bir karşılamam var sana.
Ya sen bekleme kardeşim beni orada. Şimdi çok kötü bir karşılama yapacaksın bana ya.
Yani gelirsen göreceksin olayı.
Ulan taklacı. Bir bölüm aldın ya. Harbiden.
Arkadaşlar durum 7-6'ya geldi. Oh rahatım, içimin yağları eridi şu an.
Ulan.
Rahatım yani.
Ya bırak bırak gözünü seveyim ya. Bırak müşteri Mete ya. Arkadaşlar yalnız 7-6 hala öndeyiz. Dikkatinizi cımbızla çekerim.
Tabii yani bunu şey yapmıyorum. Es geçmiyorum. Hala bir üstünlük var yani. Bu bizim
Evet ancak bir sonraki bölümü kaybedersem sıkıntı olacak.
aynen bu benim totomun kalkması gerektiği anlamına gelmiyor ama Selim abi hızlı bir şekilde geliyor.
Abi ben çok hızlı bir şekilde geliyorum. Sucuk gibi terledim bu arada. Hava çok sıcak beyler.
Gel abi.
Hava inanılmaz sıcak yani.
Ya ben elimde imkan olsa fişek atacaktım. Ama yani sen geldiğinde böyle bir yani nasıl diyeyim gümbür gümbür bir karşılama olsun istiyorum.
Evet abi. Abi <laughs> bir arada şey yapalım seninle birlikte ya. Heist yapalım mı?
Olur. Haha. Eğer heist istenirse bizden.
Arkadaşlar sizlere özellikle soruyoruz bu bölümde. Hem Easter GamersTV'de hem de Oyun Portal'da mutlaka cevaplayın arkadaşlar. Heist olsun mu?
Evet, bekliyoruz hocam.
Heist yapalım mı Mete ile birlikte?
Aynen öyle. <laughs>
Abi takla geldim. Arkadaşlar artık bu karşılama için bilmiyorum yani. <laughs>
Bomba gibi bir heist bekliyorsanız arkadaşlar bunu yorumda <laughs> belirtmeyi unutmayın.
Aynen. Aynen. Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Abi kamu kızı çekici bir hatundur.
Bir heist çekeriz abi.
Çekici ve tehlikeli bir hatundur.
Aynen.
Tehlikelisini sana gösterdim burada.
Aynen. Bayağı bir tehlikeliymişsin kardeş. Teşekkür ederiz.
O zaman eğer gelirse Heist'lerde de tabii ki devam ederiz. Challenge'lar devam eder. Heist'ler güzel olur.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Her şey güzel olur arkadaşlar. Bu arada aşağıda bulunan sizlerin de yorum atabildiği kısımda ben Selim abinin kanal linkini paylaştım. Oradan Selim abi takip etmeyi ihmal etmeyin. Özellikle şu son zamanlarda Five Nights at Freddy's videolarını kaçırmayın derim. Ya bir o korkuyu görün istiyorum.
Eyvallah.
İkincisi zaten dedim ya hani kapak fotoğrafı var.
Eyvallah.
Bir fotoğraf değişti falan, bir kapak fotoğrafına bakın diye.
Evet abi. Biz altyapıyı değiştirdik.
O linke tıklayarak, aynen alttaki linke tıklayarak kanala ulaşabilir.
<laughs>
Dediğim her şeyi gözden geçirebilirsiniz.
Arkadaşlar aynı zamanda ben de Easter Gamers'ın zaten benim videolarda da çok soruyorlar Meteciğim, hani Easter Gamers işte Mete abinin kanalı var mı diye.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar yorum kısmında linkini atacağım. Oraya tıklayıp Easter Gamers'ı TV'ye gidebilirsiniz.
Evet.
Gerçekten güzel serileri var.
Teşekkür ederiz efendim.
Özellikle The Witcher 3 serisini izlemenizi tavsiye ediyorum.
Ya o bizde efsane.
Aynen.
Eyvallah abi. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın. Abi yakarım burayı.
Hop tak.
<laughs>
<laughs>
Haydi görüşmek üzere.